Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gri renk, açık gri olaraktan geçiyor arkadaşlar bu renk. Şöyle zürafamı hazırladım. Bakın, zürafamı hazırlarken de arkadaşlar ben dışa doğru hazırlıyorum. Bu şekilde kıvırıp iki tane düğüm şeklinde zürafalarımı hazırladım. Hemen yeşil kısmını anlatmaya başlamak istiyorum. Buradan arkadaşlar bir tane zürafa yaptım. Zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum ve küçük bir pırpır yapıyorum. Hemen iç kısmına tekrardan bir pırpır daha yaptım. Evet. Bu şekilde iki tane sinek kanadı çalıştım arkadaşlar. Hemen yanından 1 2 3 3 tane zürafamı yaptım ve iç kısmına tekrardan bir düğüm atıyorum. Ve buradan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın uç kısmına düğüm atıyorum. Ve hemen buradaki en son yaptığım pırpırın iç kısmına geçiş yaptım. Bakın, aynı düğüm attığım yere bir pırpır daha yapıyorum. Yanından bakın şu kısımdan pırpırımı oluşturdum. Buraya da bir tane daha sinek kanadı çalışıyorum. Buradan Bu şekilde sinek kanadımı oluşturdum. Hemen aşağıya iniyorum. Aynı yerden bakın. Bu kısımdan buraya bir tane daha sinek kanadı çalışıyorum. Pırpırımın boyutu biraz hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 arkadaşlar. 7 tane zürafayı bu şekilde yapıyoruz ve 7.'nin iç kısmına tekrardan bir düğüm atıyorum ve pırpırımı oluşturacağım. Aynısından buraya kayalar yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben alt kısmını tamamlayıp hemen geliyorum. Modelimin alt kısmını bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Hemen buradan ilk çiçeğimi yapmaya başlıyorum. Sayıyorum 1, 2, üçüncünün iç kısmına bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde düğümümü attım. Buraya bir yuva oluşturacağım arkadaşlar. Bu şekilde yuvamı oluşturdum. Hemen şu alttaki ipimle birleştiriyorum. Buraya pırpır çalışacağım. 1, 2. Hemen şu fazlalık ipimi kesmek istiyorum. 3, 4, Ve 5 arkadaşlar. 5 tane bu şekilde pırpırımı yaptım. Hemen şöyle arkasını çeviriyorum. Arka kısmından bir tane en son yaptığım sıfır düğüm atıyorum. Buradan bir pırpır yapıyorum. Aynı yere pırpırımı bu şekilde çalıştım. Pırpırlarımın uç kısmına bu şekilde düğümler atıyorum. Ve 4 arkadaşlar. Hemen ön tarafa çevirdim. Böyle çevirerekten daha kolay oluyor. İstiyorsanız çevirmeye bilirsiniz. Aynı pırpırımı bu karşı tarafa da yaptım. Bakın iki tarafı da karşılıklı. Hemen tekrardan 1 2 şuradan 3 çeviriyorum arkaya. Buradan bir pırpır yapıyorum. Tekrardan iç kısımlarına batıyorum arkadaşlar. Çevirdim. Bu kısımdan bir tane daha pırpır yapıyorum. Karşıdaki pırpırla eşit boyda olacak. Karşılıklı olacak arkadaşlar. Bakın bu şekilde. İki tane bu tarafa, iki tane bu tarafa yaptım. Şimdi buraya geliyorum. Son bir tane arkadaşlar. Bunun da iç kısmına bir düğüm atıyorum. Buradan pırpır yapıyorum. Pırpırımızın boyunu dikkatli bir şekilde ayarlayın. İlkini 1 2 3 4. Bakın bu şekilde çalıştım. 4 tane pırpırımızı yaptık. Hemen şu kısımdan ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar diğer rengimle çalışacağım. Diğer rengimde krem. 1, 2, 3. Hemen bir düğüm attım. Diğerinin yanından bakın bir zürafa oluşturdum. Şu alttaki ipimle zürafamı birleştiriyorum. Birleştirdim. Buraya 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Hemen çeviriyorum tekrardan. Buradan 0 düğüm atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İç kısmına hepsinin pırpırlarıma bak, bu aralıkta yaparsanız alt kısmı geniş yapmayın. Küçük yapın. Bakın zürafa şeklinde yuvaları büyük yapmıyorum. Evet. Hemen öne çevirdim. Şu kısımdan karşı taraftaki pırpır gibi bir pırpır yapıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, hemen yanından 1 ve 2. Tekrar çeviriyorum. Buraya son yuvamda çalıştım. Buradan pırpır yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Bakın bu şekilde. Hemen buradan çiçeklerimi böyle ayarladım. Arkadaşlar şu kısımda yapayım. Fiyat bilgisiyle geliyorum.
Evet arkadaşlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle ilk önce arkadan göstermek istiyorum. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Bu şekilde sıkı oya sevenler için gerçekten harika bir model diyebilirim. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar 900 TL'den başlayabilir. Daha yükseğe de olabilir. İşçiliğe göre fiyat değişir. Altındaki zürafaya göre de fiyat değişir. Bakın ben iki zürafayla yapmışım. Siz direkt oyayı yaparsanız bu şekilde fiyatınız azalabilir. Fiyatların fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.